İç içe oluşumuz. Sosyoloji nedir? Norbert Elias. İlk yudum. Bu kitapta neler var? Bu kitabın temel sorusu, bireyler ve karşılıklı bağımlılık ilişkilerinin bütünü olarak toplumun gelişimi ve değişimi nasıl gerçekleşiyor? Bu soru etrafında şekillenen bir bilgi sosyolojisi kitabı. Sosyoloji hakkında başlangıç düzeyinde bir kitap okumak isteyenler için doğru bir okuma olmayabilir. Ancak bilgi sosyolojisine giriş için kesinlikle temel kaynaklardan biri. Bu kitap, toplumun figürasyon konseptiyle birlikte karşılıklı bağımlılıklar sorununu sosyolojinin merkezine koyuyor. Tekrar soruyor, İnsanları birbirine bağımlı kılan ne? Bu soru etrafında geliştirilen bir metot çalışması denebilir belki de Elias'ın bu eseri için. Toplumdaki bu tür bağımlılıklar ve gelişmeler oyun ilişkileriyle eşleştiriliyor eserde. Birçok sosyoloğun aksine toplumsal değişimin kendisiyle değil, yapısıyla ilgilenerek detaylı bir analize girişiliyor. Bu yudumlarda şunları öğreneceksiniz. İnsanları birbirine bağımlı kılan nedir? Değişim ve dönüşüm içindeki düzen nerededir? Toplumdaki figürasyon örgüleri yapıyı nasıl belirliyor? İkinci yudum. Sosyolojinin araştırma nesnesi veya bizzat nesne olarak sosyoloji. Kişilerin sosyolojinin ne yapmaya çalıştığını anlayabilmesi için bilinç düzeyinde kendi kendisinin karşısına çıkabilmesi ve kendinin de tıpkı diğerleri gibi ve onlardan biri olarak orada olduğunun farkına varması gerekir. Toplum, aile ve birey arasındaki oldukça belirleyici olan bağ hem bizi biçimlendiren hem de bizi bağımlı ilişkilerin içine koyan bir modeldir. Sosyolojinin de bu noktadaki görevi, insanları ampirik düzeyde incelemek ve açıklamalar getirmek değil, toplum içinde karşılaşılan zorlamaların ilk örneklerle olan bağını koparmak ve bunların yerine bireylerden oluşan toplumsal figürasyonlara dayalı kavramlar geliştirmektir. Bu tanım, süreç sosyolojisinin sosyolojiyi ele alış biçimini özetleyen tanımlardan biri olarak çıkar kitapta da önümüze. Sosyoloji tarihine bakıldığında birbirinin içine geçmiş birçok kavramın ve sosyoloğun şekillendirdiği bir gelişim izlenir. Mesela sosyoloji kavramını ortaya atan Auguste Comte'un ardında bıraktığı imaj hiç de popülist olmamıştır. Ancak Marx ama övgülerle ama çarpıtmalarla her zaman güncelliğini korumuştur. Comte, sosyolojiye adını vermekten çok daha fazlasını yapmıştır oysa. Mesela pozitivist felsefenin kurucusu sıfatını almıştır. Bununla ne kastedilir? Gözlem ve teori arasındaki sıkı bağ, sosyal olayların da doğa bilimleri gibi sistematik olarak incelenebilmesi ve bu yolla bilimsel verilere varılabilmesi meselesi bize ilk kez Comte'la anlatılmıştır. Kuram ve deney arasındaki bağımlılık ve hatta zorunluluk, sosyal bilimlerin literatürüne ilk kez onunla girmiştir. Ona göre sosyolojinin ana görevi toplumsal gelişmelerin tabi olduğu yasaların ortaya çıkarılmasıdır. Pozitivist felsefe, sosyoloji, fizik ve biyolojinin ayrılmaz ilişkisidir bir bakıma. Onun sosyoloji anlayışında sosyolojinin araştırma nesnesi görece bağımsız ve insanların fiziki ve biyolojik şartlarına indirgenemeyecek kadar önemlidir. Üçüncü yudum. Sosyolojinin varmak istediği amaçlar. Sosyal bilimler alanında belki asırlardır diyebileceğimiz kadar uzun zamandır bilimsel bilginin neliği, yani ne olduğu tartışması sürer. Doğa bilimlerinin yöntemlerinin sosyal olaylara ve olgulara uygulanabilirliği tartışılır. Aynı şekilde toplumsal gelişmenin veçeleri, nedenleri ve sonuçları üzerine sayısız çalışma yapılmıştır. Ancak bu gelişmenin neliği ile ilgili çok çalışma yapılmamıştır. Bilim olarak sosyoloji, araştırma nesnesi toplum olan ve dolayısıyla birey esaslı bir araştırma alanıdır.
Bireyi esas alması sebebiyle de tarih, biyoloji, psikoloji, antropoloji ve bunun gibi birçok farklı disiplinle zorunlu olarak ilişki içindedir. Elias'a göre tek bir bireyi araştırıp ardından sayısız bireysel araştırmaya geçmesi ve bu veriler üzerinden karakteristiklere varması, yani bir anlamda genellemelere ulaşması en akla uygun yöntem değil midir? Burada bahsedilen yöntem biraz da parçalarını ayırmak ve irdelenen parçalar üzerinden bütünün değerlendirmesine varmaktır aslında. Ama bundan daha önemli.